Hayat paylaştıkça güzel. Gitmeler, gelmeler, seyahatler derken bir aydır video yükleyememiştim. Yeni bölümde iç açıcı bir yaz videosu güzel olur diye düşündüm. Ne dersiniz? İşte vaktimizin çoğunu geçirdiğimiz Marmaris'in Söğüt Beldesi ile ilgili bir video ile karşınızdayım. Eğer hazırsanız ilk önce Söğüt'ün koylarını gezdiğimiz tekneturu başlasın. Halfeti tekne turundan Söğüt tekne turuna şöyle gidiyoruz. Bugün böyle bir değişiklik yapalım dedik. Biz yaklaşık bir 3 yıldır falan Önder Kaptan ve eşi Zerrin'le böyle bir tekneyle işte Söğüt'ün etrafındaki koylara gidiyoruz. Çok keyifli oluyor. Manzaranın karşısında Zerrin'in getirdiği kahveleri ve reyhan şerbetini içeceğiz.
16 bir var. Gel gel. Geliyor geldiğinde.
Suyun rengi harika. 3-4 ton var denizde şu an. İlk durağımız Söğüt Adası. Söğüt'te Söğüt Adası. Şöyle göstereyim. Yani onlarca böyle koy var gerçekten bu çevrede. Renge bakar mısınız? Harika gerçekten. Böyle uçsuz bucaksız. Ben izninizle denize. Sabah erken saatte denize girmeyi kim sevmez ki? İnanılmaz bir tazelenme hissi veriyor bana sabah denize girmek. Hele böylesi bir denizde yüzmek sanırım paha biçilmez. Vay! Ve o ses. Çok güzel su. Buyurun. Ve sezonun ilk balığı. Nereye gidiyoruz Önder Kaptan?
Adaboğazı.
Adaboğazı. Güzel mi?
Canlı yayın yap gel.
Ha?
<laughs> Canlı yayın yap diyor.
<laughs> Daha önce gitmiş miydik oraya? Gitmiştik bir kere galiba, değil mi?
Evet. Bozburun tam karşısı var ya. Adaboğazı.
Bir tane yelkenli var. Ha, keçiler var işte. Harika bir yer. Orada da çok güzel bir yelkenli var. Ve böyle yaklaştığımızda Zerrin şimdi demiri atıyor, değil mi? Bakar mısınız şu güzelliğe?
Bu karşısı da Bozburun. Hem şurası Bozburun'un sahili. Şurası da işte yatların yapıldığı yer. Zerrin, nereye geldik?
Burası abla Micikli Ada diye geçiyor.
Ne ada?
Micikli.
Micikli.
Bir de bunun öbür tarafı var.
Evet, Adaboğazı diye geçiyor orası.
Ben oraya daha çok sığ orası.
Sığ, bir de şu anda çok dalgalıdır orası.
Ha.
Biz burada yemek yapacağız.
Öyle mi?
Onun için hani buraya sakin diye.
Okey.
Evet, evet.
Buraya bile baksana. Efendim Micikli Adası'na geldik. Balıklar mangala kondu. Böyle bir manzarada yemek yiyeceğiz. Vallahi çok keyifli. Micikli koy. Şuradaki ağaçlar micik ağacıymış. Yani böyle fasulye gibi uzun oluyor ya. Ama yenmiyor onlardan. Burada şimdi yemek yiyip devam edeceğiz. Soframız hazır. Zerrin'in ellerine sağlık. Harika görünüyor her şey. Şimdi balıkları bekliyoruz. Bu ota iyi bakın. Çünkü bu otu Söğüt'ten başka hiçbir yerde bulamazmışsınız. Sarı ot. Hakikaten de çok leziz. Ben çok seviyorum. Şimdi Micikli Ada'dan şu burası Micikli Ada. Bunun arkası Ada Boğazı. Micikli Ada'dan Ada Boğazı'na gidiyoruz değil mi Önder Kaptan? Evet, Ada Boğazı'na gidiyoruz. Marmaris'in sakinlik içindeki huzur dolu köyü Söğüt. Söğüt köyünü keşfimiz daha çok pandemide oldu. İstanbul'dan kaçıp geldiğimizde Bozburun'da bir süre kaldık. Sonra da Söğüt'te kaldık. Çok huzur dolu bir yer. Eğer eğlence istiyorsanız merkeze gideceksiniz Marmaris'e. Eğer huzur ve sakinlik istiyorsanız Söğüt'e gelebilirsiniz. Söğüt, Simi Adası'nın karşısında Selimiye ve Bozburun'a çok yakın. Söğüt, Marmaris'in 25 beldesinden bir tanesi ve Marmaris'e uzaklığı yaklaşık 40-45 kilometre. Hem Bayır ve hem Selimiye üstünden iki farklı yol var. Yollar oldukça dar ve virajlı olduğundan 1 saat 15 dakikada ulaşabilirsiniz. Gerçekten çok huzurlu. Burada denize girmek isterseniz işletmelerin plajlarından şemsiye kiralarsınız. Restoranların her birinin aynı zamanda da denizde şemsiyeleri ve şezlongları var. Bir de çok güzel restoranları var. O restoranları da göstermeye çalışacağım size. Buraya gelme planı yapıyorsanız gezilecek yer aktivitesinden daha çok denize girme ve güzel lezzetler keşfetme gezisi olarak düşünmeniz lazım. Zaten bu kadar güzel koyları varken, sakin koyları varken de bence yüzmekten daha güzel bir aktivite olamaz. Nereye geldik şimdi?
Burası akvaryum.
<laughs> Akvaryuma geldik. Baksanıza, akvaryum gibi aşağısı.
Yine çay saati. Bir de çok güzel kek yapıyor.
Poyraz abi nereye yukarı çıkıyor ha? Nasıl?
Güzel oksijen alın.
Bu da annemin doğum günü pastası oldu. Happy birthday Nesrin. Happy birthday Nesrin.
Ama Selma.
Happy birthday. Ne oldu?
Ay Başakçım ya.
Onlar dedi, biz de alalım. Geçen hafta yapacaktık ya.
Evet.
Hadi çabuk yaklaş, üfle.
Yaşlar versin inşallah.
Gel.
Dilek tut çabuk.
Yavruma iyi günler göstersin. Yavruların gününü gör inşallah.
İyi ki doğdun.
Ay teşekkür ederim.
İyi ki doğdun.
Ay.
Anneciğim.
Ay ay ay.
İyi ki doğdun.
Canım benim.
Hadi tekrar.
Teşekkür ederiz.
Canım canım.
Çok güzel pasta almışlar.
Teşekkürler. Ay sağ olsunlar vallahi.
Burası da Çomçalık. Genelde burada işte denize girip çamurunu yüzüne, vücuduna sürüyor insanlar. Daha önce biz de bir kez yapmıştık. Çomçalık çamurlarını sürdüm. Güzelleşmek için.
Baktım. Çok güzel oldu. Saçına geldi.
Evet. Güzel olmuş değil mi?
Evet, güzelleştin. Ay ekran karardı birden.
Öyle olmaz, bir şey olmaz.
Bir kere dokun. Buraya.
Ekran donuyor.
Ekran kararırsa ekrana dokunabilirsin bir kez.
Tamam. Ben mahsus söylemiştim.
Evet şimdi. Ha?
Ekran karardı diye. Yandı yani. Güzelliğin karşısında.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Evet.
Çok yaklaştık karaya. Söğüt burası. Buradan binmiştik tekneye. Zerrin gelişti. <laughs> Bir tekne gezimizin daha sonuna geldik. Çok keyifliydi gene. Çok güzel yerlere gittik. Yakında tekrar gitmek üzere. Aslında Zerrin'in dümene geçmesi lazım. Onları Önder'in yapması lazım.
Yok almadım ben daha değil.
Ha? O daha mı zor?
Ben daha değil.
Öyle mi? Bir manevrayla şu iki teknenin arasına giriyor bu tekne. İnanılmaz yani.
Güzel değil.
Hangisi?
Tekne kullandım.
Ha, öyle mi? Göndereceğim şeyi. Teşekkür ederiz. Bir dahaki şeyde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ayın 17'sinde ya da 18'inde. Elinize sağlık.
Tamam.
Hadi bay bay.
İyi günler. İyi yolculuklar.
Denize uçayım da.
Tam olarak görünmüyor olabilir ama biz şuradan geldik, Kızılyer'den. Burası da Cumhuriyet Mahallesi. Daha büyük ve daha popüler olan yeri Söğüt'ün. Şu an otoban kullanıyorum. Bayağı balık çıkıyor.
Şimdi şu buruna gidip karşıya geçeceğiz.
Şuraya mı?
Evet. Sola geçeceğiz.
Sola mı döneceğim, sağa mı?
Sola.
Böyle, böyle geçeceğim.
Evet.
Şuradan birazcık daha gitsem zaten Simi. Nereye doğru gideceğim? Onun da mı etrafında?
Evet.
Buraya da bir şey yapıyorlar galiba. Şurası aslında Cumhuriyet Mahallesi'nin sonu. Buradan böyle yol yok. Deniz yoluyla buraya gelebiliyorsun. Şurada şöyle bir yol görünüyor. Orası Taşlıca Köyü'ne gidiyor. Yani zaten Söğüt'ten sonra, aslında şöyle söyleyeyim. Hisarönü'nden döndükten sonra Orhaniye, Turgut, Selimiye, Bozburun ve Söğüt var. Sonra buradan devam edince de Taşlıca, Bayır. Ondan sonra yine şeyle birleşiyorsun. Hisarönü ile falan birleşiyorsun. Bu ev de çok güzel bir ev. Kendi iskelesi var. Herkesten, her şeyden uzak. En son ev. Şuraya da yeni bir tane yapılacak belli ki. Bir tane de burada var. Onun yanındaki hemen yeşil yer de Durum Beach, bizim gittiğimiz sevgili Hatice ve Salim Can'ın, Hatice'nin oğlu Salim Can, ikisi işletiyorlar. Buradan denize girmek çok keyifli gerçekten.
Hatice.
Hatice burada mı? Yok artık, yokturlar ya bu saatte. Burası sempatik bir yer. Yani çok lüks değil ama altta iki tane de odası var. Kiralayabiliyorsunuz. Buradan da denize giriyorsunuz. Deniz gerçekten çok güzel burada.
Hatice! Hadi bak.
Geliriz. <laughs> Gördüler bizi. Evet, burası meşhur. Burada Cumhuriyet Mahallesi. Burada şöyle aslında yürüme yolu falan yok plajda. Hep işletmeler, restoranlar, arkalarında işte motelleri. Hepsi aşağı yukarı birbirine benziyor. Burası Deniz Kızı, meşhur olmuşlardan bir tanesi. Güzeldi. Biz birkaç sefer yedik ama yani hani burada gene Söğüt'te daha iyi yerlerde yemek yedim ben. Ama keyifli. Burası Yalıbaşı. Burası da gene meşhur olmuşlardan Barbasaranda. Orada da yedim. Orası da İstanbul'da birinin. Yani evet, ondan da daha iyi yerlerde yedim. Onun yanı hemen yanı Ahtapotçu Mehmet Usta. Gayet güzel ahtapotları. Burada birkaç tane kalabileceğiniz, kiralayabileceğiniz yerler de var. Burası da Yakamoz. Yine burada da birkaç sefer yedik. Şurası Esinti. Orası da güzeldir. Asıl bizim favori restorantımız buradaki, şurada karşıda yukarıda Manzara Söğüt. Gerçekten uluslararası düzeyde acayip güzel bir mutfağı var. Sevgili Naciye'de sevgilerimizi söyleyelim buradan. Bu yıl biz de henüz hiç gitmedik. En kısa zamanda gitmek istiyoruz. Şurası da The Panjur diye bir yer. Yeni açıldı bu yıl. Hiç gitmedik. Ama birkaç sefer gördüm bir Instagram'da da. Çok şık ve keyifli görünüyor. Böyle genelde Söğüt'e aslında daha çok insanlar yatlarıyla geliyorlar, bağlıyorlar, yemeklerini yiyip gidiyorlar. Çünkü burası dediğim gibi yürüme yolu, sahilde yürüme yolu olan bir yer değil. O yüzden genelde geliyorlar, birkaç gün burada demirleyip, yemeklerini yiyip ayrılıyorlar buradan. Böylelikle Cumhuriyet Mahallesi'nin sahilinin sonuna kadar geldik. Yukarısı da olduğu gibi gene Cumhuriyet Mahallesi. Buradan sonrası da burayı dönünce biraz önce çıktığımız Kızılyer'e doğru geliyoruz. Şurası da gene biraz önce bahsettiğim Manzara Restorant'ın yeni yeri. İskalet galiba öyle okunuluyor. İşte burayı söylüyorum. Şimdi buraya gelelim. Gidelim diyorum. Onun yanı Octopus. Orayı da seviyoruz şurası. O da gayet güzel, lezzetli mezeleri. Burası da Kızılyer başlangıcı. Kızılyer başlamış oldu.
Şurada Keçibükü var en sonda. Orası da insanların geldiği yer. Yine arada da gene birkaç tane restoran ve kalınacak motel var. Ne kokuyor? Çok güzel bir şey kokuyor. Baharat. Böyle ada çayı meyvesi falan gibi. Bottan karşı taraftan göstermiştim. Şimdi de yukarıdan göstereyim istedim. Burası Söğüt Cumhuriyet Mahallesi. Yukarıdan görünüş. Şuralarda, ilerlerde bir yerde Simi var. Karanlıkta daha çok belli oluyor ışıklar yandığında. Hayat paylaştıkça güzel, bir de dostlarla güzel. <laughs> Hayır, sizi de çekiyorum.
Bizi de çek.
<laughs> Evet, sizi de çekiyorum. Bu yılın sezon finalini çok sevdiğim arkadaşlarım Canım Şule ve Ramin ile yaptık. Önce bütün gün deniz sefası, sonra da bu yılın en çok gittiğimiz restoranı olan Octopus Restaurant'ta güneşi batırıp yeni anılar biriktirmek ve hayatı paylaşmak üzere bu nefis sofraya oturduk.
Αγάπη μου ψηλά.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de izlediğiniz videolardaki yerlerle ilgili bilgilerinizi, deneyimlerinizi, görüşlerinizi yazarsanız işte o zaman gerçekten iki taraflı paylaşmış oluruz ve beni çok mutlu edersiniz. Eğer kanalıma abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız daha çok kişinin izlemesine yardım etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek, paylaşmak üzere. Sağlıkla, huzurla ve hoşça kalın.